Endişemiz yok tabii ki. Bence yani bu sene e, tabii ki bir değişim var. Bu değişimin içerisinde federasyon başkanımız da e, bununla ilgili zaten yani e, yapılan hatalarla ilgili cezalar verileceğini hep söylüyor. Yani burada hakemlere güveniyoruz. E, Türk hakemlerine yine e, bundan önce de hep söylüyoruz. Yani hakemlerimize güveniyoruz. Onlar da rahat olsun, doğru kararlar versin, en iyisini yapsınlar. Ya biz ne olursa olsun, kim olursa olsun, daha önce de söyledim. Yani yabancı hakem de olsa, Türk hakem de olsa, VAR hakemi olmasa da her türlü e, her şeyi kabul eden, burada e, bu her türlü alınacak karara saygı duyan bir kulübüz. E, burada da bence yani sezon başı bence çok fazla da e, karıştırmadan, e, kimseyi baskı altına almadan, yani burada bir sonraki maç için e, bazen avantaj yaratmak için e, takımlar açıklamalar oluyor. Burada bence objektif olarak hakemlerin performansı değerlendirilecektir. Ee, biz de burada dediğim gibi yani hiçbir zaman bir kötü niyet, art niyet aramıyoruz ve e, bugünkü maçta da bence çağırması yanlıştı. Yani çok net bir şey e, olmadığı için yani VAR hakem müdahalesi yanlıştı ama e, orası da farklı bir yer. E, VAR hakemi olmak da farklı bir şey. E, o yüzden yani hiçbir korkumuz yok. E, güveniyoruz. Yani bütün takımlar gerçekten e, bu sene şampiyonluk için, ligdeki kaliteyi arttırmak için elinden geleni yapacaklar. O yüzden e, hepimizin de e, bir yandan da hakemlere destek olması gerekiyor.